Bu hikayeden aşağıdaki atasözlerinden hangisi çıkarılamaz? Buzul çağında çok sayıda hayvan soğuk yüzünden ölüp gitmiş. Kirpiler ise sürüler halinde toplanmaya karar vermişler. Böylece hem ısınıyor hem de başkalarından korunuyorlarmış. Ama sırtlarındaki dikenler ısınmalarını sağlayan yanlarındaki dostlarına batıyormuş. İşte bu yüzden birbirlerinden uzaklaşmaya karar vermişler. Sonuç olarak donarak ölmeye başlamışlar. Hemen bir seçim yapmaları gerekiyormuş. Ya yeryüzünden silinip gideceklermiş ya da dostlarının dikenlerine katlanacaklarmış. Doğru kararı vererek yeniden bir araya gelmişler. Başkasının ısısından vazgeçemeyecekleri için yakınlaşmanın açabileceği küçük yaralarla birlikte yaşamayı öğrenmişler. Birlikten kuvvet doğar ve bir elin nesi var, iki elin sesi var zaten aynı anlama sahip atasözleri. Bu bize neyi öğütler? Dayanışmayı öğütler. O zaman yukarı ile eşleştirebiliriz. Dayanışma halinde olan kirpiler ölmüyor. Ama dayanışmayı bırakanlar ölüyor. Sırtında dikeni varmış. Vay efendim olsun. Ne olacak? Onun sağladığı faydanın yanında aslında çok da laf edilecek bir şey değil. Bu da yine yukarıyla bağdaşabilecek bir ifadedir. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Yani burada ne yapacağız? Ufak tefek kusurları kabul edeceğiz. Fakat C seçeneği öyle değil. Dost ağlatır, düşman güldürür derken dost acı da söylese iyiliğimiz için söyler demek. Fakat yukarıda böyle bir ifade göremiyoruz. Bunu eşleyebilecek bir şey yok parçada. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.